Soru 1. Araç için gerekli elektriği üreten parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Alternatör. B. Kondansatör. C. Distribütör. D. Marş motoru. Doğru cevap A. Soru 2. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedenin bacaklarının 30 cm yukarı kaldırılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Şok durumu. B. Ayak bölgesinden yılan sokması. C. Beyin kanaması. D. Akciğer zedelenmesi ve kanaması. Doğru cevap A. Soru 3. Şekildeki kazada hangi numaralı araç sürücüsü asli kusurlu sayılır? A. 1, B. 3, C. 2, D. 4. Doğru cevap C. Soru 4. Yanmış gazları, yanma odalarından egzoz borusuna aktaran motor parçası aşağıdakilerden hangisidir? A. Emme supabı. B. Karbüratör. C. Egzoz manifoldu. D. Emme manifoldu. Doğru cevap C. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi benzinli motorlarda yakıt sisteminin görevidir? A. Yayların salınımını kontrol altına almak. B. Aracın elektrik ihtiyacını karşılamak. C. Silindire benzin hava karışımı göndermek. D. Silindirdeki benzin hava karışımını ateşlemek. Doğru cevap C. Soru 6. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? A. Yan yatış pozisyonuna getirilmesi. B. Burun kanatlarının 5 dakika süre ile sıkılması. C. Başının geriye doğru itilmesi. D. Sırt üstü yatırılması. Doğru cevap B. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi burkulma belirtilerinden biri değildir? A. Kızarma. B. İşlev kaybı. C. Şişlik. D. Hareket ile azalan ağrı.
Doğru cevap D. Soru 8. Burun kanaması olan bir kazazedeye aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? A. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması. B. Sümkürtülerek burun içinin temizlenmesi. C. Burun kanatlarının 5 dakika süre ile sıkılması. D. Burun köküne ve enseye sıcak uygulama yapılması. Doğru cevap C. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi özel araçların gereksiz kullanılmasının sonuçlarındandır? A. Zararlı gaz salınımının artması. B. Yakıt tüketiminin azalması. C. Gürültü kirliliğinin önlenmesi. D. Trafik yoğunluğunun azalması. Doğru cevap A. Soru 10. Satın alınan veya gümrükten çekilen aracın yeni tescilinin yapılabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaptırılması zorunludur? A. Mali sorumluluk sigortasının. B. Araç teknik muayenesinin. C. Servis bakımlarının. D. Kasko sigortasının. Doğru cevap A. Soru 11. Yaralının araçtan çıkarılması esnasında en çok hangisine dikkat edilmelidir? A. Yaralıda yeni bir yaralanma meydana gelmemesine. B. Hızlı ve aceleci davranmaya. C. Kaza yapan araca hasar verilmemesine. D. Kazayı seyredenlerin uzaklaştırılmasına. Doğru cevap A. Soru 12. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. 3 ve 4 numaralı taşıtlar tali yoldadır. B. 1 ve 2 numaralı taşıtlar ana yoldadır. C. 3 ve 4 numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. D. 1, 2, 3 ve 4 numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Doğru cevap C. Soru 13. Benzinli motorlar hangi prensibe göre çalışır? A. Sıkıştırılmış mazot hava karışımını buji ile ateşleme. B. Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme. C. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını buji ile ateşleme. D. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını enjektörle ateşleme.
Doğru cevap C. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi, yüksek ateş nedeniyle oluşan havalede yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Şekerli içecekler verilmesi. B. Sıcak uygulama yapılması. C. Karna baskı uygulanması. D. Oda sıcaklığında bir küvete sokulması. Doğru cevap D. Soru 15. Trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücüler için anlamı nedir? A. Yavaşlatma işareti. B. Hızlandırma işareti. C. Dönüş işareti. D. Dur işareti. Doğru cevap C. Soru 16. Kazazedenin ağız bölgesine bir cam parçası ya da ayna yaklaştırarak buharlanıp buharlanmadığına bakılması, bak dinle hisset yönteminin hangi aşamasını oluşturur? A. Hisset. B. Bak. C. Dinle. D. Dinle hisset. Doğru cevap B. Soru 17. Römork takmış otomobilin azami hızı, römorksuz halindeki azami hızına göre nasıl olmalıdır? A. 10 km/saat daha az. B. Yarısı kadar. C. Aynı. D. 10 km/saat daha fazla. Doğru cevap A. Soru 18. Şekildeki karayolunda bir numaralı araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Bulunduğu şeritte seyretmesi. B. Geçme sırasında hızını artırması. C. Yol müsait ise önündeki aracı sollayarak geçmesi. D. Yol müsait değilse önündeki aracın sağından geçmesi. Doğru cevap D. Soru 19. Kaza yapmış bir araçta, devrilme tehlikesi belirgin olarak görülüyor ve araç sallanıyorsa, yaralılar araçtan ne zaman çıkarılmalıdır? A. Aracın kontak anahtarı kapatıldıktan sonra. B. Hiç zaman kaybetmeden, hemen. C. Araç sabit bir hale getirildikten sonra. D. Araç itilerek yavaşça devrilmesi sağlandıktan sonra.
Doğru cevap C. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi rot ayarının bozuk olmasına bağlı olarak meydana gelir? A. Arka lastiklerin ortadan aşınması. B. Direksiyon kovanının eğilmesi. C. Ön lastiklerin içten veya dıştan aşınması. D. Direksiyon milinin eğilmesi. Doğru cevap C. Soru 21. Geceleri karayolunda karşı yönden gelen sürücülerin gözlerini kamaştırmamak için hangi ışıkların yakılması zorunludur? A. Park ışıklarının. B. Uzağı gösteren ışıkların. C. Acil uyarı ışıklarının. D. Yakını gösteren ışıkların. Doğru cevap D. Soru 22. Kaza geçirmiş yaralının hayatını tehdit eden bir tehlike söz konusu ise omuriliğine zarar vermeden araç içerisinden çıkartmak için olarak adlandırılan teknikten yararlanılır. Verilen ifadede noktalarla belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. İtfaiyeci yöntemi ile omuzda taşıma. B. Rentek manevrası. C. Sırtta taşıma yöntemi. D. Ayak bileklerinden sürükleme yöntemi. Doğru cevap B. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sisteminde yapılan kontrollerden biri değildir? A. Yakıt filtresi kontrolü. B. Yakıt kaçağı kontrolü. C. Antifriz kontrolü. D. Yakıt seviyesi kontrolü. Doğru cevap C. Soru 24. Marş yapıldığında marş motoru yavaş dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Far kablo bağlantılarının oksitlenmesi. B. Enjektörlerin arızalanması. C. Hava filtresinin kirlenmesi. D. Akü şarj durumunun yeterli olmaması. Doğru cevap D. Soru 25. Araç, flaşörleri yanık olarak uzun bir süre park halinde bırakılırsa aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Akünün boşalması. B. Jantın eğilmesi. C. Fren balatalarının aşınması. D. Lastik hava basıncının düşmesi.
Doğru cevap A. Soru 26. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Aracının hızını azaltması. B. Yolu kontrol etmesi. C. Öndeki aracı geçmesi. D. Geçiş hakkını yayalara vermesi. Doğru cevap C. Soru 27. Aşağıdakilerden hangisi, delici karın yaralanmalarında yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Kazazedenin bilinci yerinde ise yüzüstü pozisyonda yatırılması. B. Enfeksiyonu engellemek için yara bölgesinin sıcak sabunlu su ile yıkanması. C. Organlar dışarı çıkmış ise içeri sokulmayıp, üzerinin temiz ve nemli bir bez ile örtülmesi. D. Sıvı kaybını önlemek için ağızdan ılık içecekler verilmesi. Doğru cevap C. Soru 28. Trafikte bulunanları uyarmak için, şekildeki aracın arkasında yanmakta olan geri vites lambalarının rengi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeşil. B. Mavi. C. Beyaz. D. Kırmızı. Doğru cevap C. Soru 29. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçlardandır? A. Motosiklet. B. İtfaiye aracı. C. Tarım traktörü. D. Toplu taşıma aracı. Doğru cevap B. Soru 30. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücüleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi. B. Sürücü arkasında yeterli oturma yeri olsa bile bir kişiden fazlasının taşınması. C. Gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi. D. Geçme yaparken sinyal verilmesi. Doğru cevap B. Soru 31. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken yaralı aşağıdakilerden hangisidir? A. Açık karın yarası olan. B. Solunum zorluğu olan. C. Bilincini kaybeden. D. Ayak bileğinde çıkık olan.
Doğru cevap D. Soru 32. Bir kavşakta, trafik görevlisi ile birlikte ışıklı trafik işaret cihazı da bulunuyorsa, sürücüler öncelikle hangisine uymak zorundadırlar? A. Yeşil ışık yanıyorsa, ışıklı trafik işaret cihazına. B. Trafik görevlisine. C. Işıklı trafik işaret cihazına. D. Kırmızı ışık yanıyorsa, ışıklı trafik işaret. Doğru cevap B. Soru 33. Şekildeki gibi bir karşılaşmada ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? A. Otomobil. B. Yaya. C. Traktör. D. Motosiklet. Doğru cevap B. Soru 34. Aşağıdakilerden hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir? A. Dinlenmekle geçmemesi. B. Nefes alıp vermekle şiddetinin değişmesi. C. Genellikle göğüs ortasında başlaması. D. Uzun süreli olması. Doğru cevap C. Soru 35. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini yasaklar? A. Park etmeyi. B. Sağa dönmeyi. C. Sola dönmeyi. D. U dönüşü yapmayı. Doğru cevap B. Soru 36. Aşağıdakilerden hangisi hayat kurtarma zinciri içinde yer almaz? A. Olay yerinde temel yaşam desteği yapılması. B. Ambulans ekiplerince müdahaleler yapılması. C. Kazaya karışan araçların hasar durumlarının tespit edilmesi. D. Sağlık kuruluşuna haber verilmesi. Doğru cevap C. Soru 37. Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? A. Kontrollü demiryolu geçidini. B. Tramvay hattı ile oluşan kavşağı. C. Kontrolsüz demiryolu geçidini. D. Demiryolu köprüsüne yaklaşıldığını.
Doğru cevap C. Soru 38. Aşağıdakilerden hangisi, durmuş olan dolaşım sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanır? A. Atel tespit. B. Kalp masajı. C. Köprü tekniği. D. Rentek manevrası. Doğru cevap B. Soru 39. Bir bebeğin bilinç durumu kontrol edilirken vücudunun hangi bölümüne yavaşça vurulur? A. Omurgasına. B. Omuzuna. C. Ayak tabanına. D. Karın boşluğuna. Doğru cevap C. Soru 40. Aşağıdakilerden hangisi, aracın hızı arttıkça meydana gelebilecek tehlikeli durumlardandır? A. Aracın kontrol edilebilirliğinin artması. B. Güvenli sürüşün sağlanması. C. Fren mesafesinin artması. D. Engelle karşılaşıldığında, doğru noktada durulması. Doğru cevap C. Soru 41. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur? A. Bayılma. B. Koma. C. Üşüme. D. Terleme. Doğru cevap B. Soru 42. Şekle göre hangi numaralı araçların, bulundukları şeridi sürekli olarak işgal etmeleri yasaktır? A. 1 ve 2. B. 2 ve 3. C. 1 ve 3. D. 3 ve 4. Doğru cevap B. Soru 43. Yağmurlu bir günde araç sürerken kaldırımdaki yayalara su sıçratmamaya özen gösterilmesi durumu, trafikte hangi temel değere sahip olunduğuna örnektir? A. Yardımlaşmaya. B. Nezaket ve saygıya. C. İnatlaşmaya. D. Konuşma üslubuna. Doğru cevap B. Soru 44. Süspansiyon sisteminde bulunan ve yay salınım süresini kısaltan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Amortisör. B. Aks. C. Rotil. D. Şaft.
Doğru cevap A. Soru 45. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamasındaki kanın özelliklerindendir? A. Çok hafif olup sızarak akması. B. Yavaş akması. C. Kısa sürede pıhtılaşması. D. Açık kırmızı renkte olması ve fışkırarak akması. Doğru cevap D. Soru 46. Geçiş üstünlüğüne sahip araç sürücüsü, bu hakkı kullanırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmek zorundadır? A. Hız sınırlamasına. B. Çevreyi rahatsız etmemeye. C. Trafik yasaklarına. D. Can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamaya. Doğru cevap D. Soru 47. 2013 ila 2014 yılları itibariyle ülkemizde meydana gelen trafik kazalarındaki kusur oranları tabloda verilmiştir. Buna göre, aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarına en fazla neden olmuştur? A. Yaya. B. Sürücü. C. Yolcu. D. Araç. Doğru cevap B. Soru 48. Aşağıdakilerden hangisi öfke yönetiminin amaçlarındandır? A. İnsanlar ya da olaylar karşısında gösterilen içsel ve dışsal tepkilerde kontrolsüz davranılmasını sağlamak. B. Öfkeyi bastırmak ya da yok etmek. C. Kızgınlığa yol açan olayları değiştirmek. D. Kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri azaltmak. Doğru cevap D. Soru 49. Aşağıdakilerden hangisinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır? A. Dikkatin dağılması. B. Direksiyon hakimiyetinin artması. C. Kural ihlallerinin azalması. D. Kazaya karışma olasılığının azalması. Doğru cevap A. Soru 50. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? A. 1 numaralı aracın dönüş işaretini yanlış kullandığı. B. 2 numaralı aracın yanlış şeritte seyrettiği. C. 2 numaralı aracın takip mesafesine uymadığı. D. 1 numaralı aracın doğru geçmekte olan 2 numaralı araca yol vermediği.
Doğru cevap D.